Buyurun.
Merhabalar, ben Ümit Albayrak, Yerel Yayın Birliği Derneği Elazığ Şube Başkanlığı görevini yürütüyorum. Ee, derneğimiz yaklaşık bir yıldır faaliyette. Ee, yönetim kurulumuzu oluşturduk, toplantılarımızı yaptık. Ee, sektörümüzün çeşitli sıkıntıları var. Ee, bu sıkıntıların en başında finansal problemler geliyor. Şimdi e, ulusalları bir kenara bırakacak olursak, e, yerel medya maalesef güçsüz bir şekilde yayın politikasını sürdürmeye de, yani yayın politikasını devam ettirmeye çalışıyor. E, finansal getiri az olduğu için mevcut son çıkan yasada yer alan koşulları maalesef internet haber siteleri sağlayamıyor, yerine getiremiyor. Sigortalı çalışan, fikir işçisi gibi kavramlar artı trafik sorunu yerel medyanın önündeki en büyük problem. Şimdi yerel medyanın güçlenmesini sağlamak istiyorsak ilk başta yerel medyanın finansal özgürlüğüne katkı sunmamız gerekiyor. Sigorta şartı, trafik şartı ve bunun gibi benzeri koşullar maalesef internet medyasının önündeki en büyük engeldir. Bu engeli kaldırılması gerekiyor. Meclisimiz şu an tatilde. Meclis tatilden çıktıktan sonra ilgili kişilerin, vekillerimizin, e, komisyonda yer alan üyelerin bu konuyu tekrar gözden geçirmesini rica ediyoruz. Bu gerçekten ciddi bir problem duruyor önümüzde. E, derneğimizin üyeleri, genel gazeteci arkadaşlarımızın e, bahsettiği problemlerin en başında bu geliyor. E, ikinci konu ise internetteki e, özgün habercilik olayı. E, şimdi basın mensubu arkadaşlarımız özel haberlerini yapıyorlar. Çeşitli sıkıntıları dile getirmeye çalışıyorlar. Yerelde yayın yapan arkadaşlarımız bu konuda çok sıkıntı yaşıyorlar. Örneğin e, bir kurumu e, veya bir kişiyi kişilik haklarına saygı çerçevesinde eleştirdiğimizde dahi bile tepki alabiliyoruz. Bunun olmaması gerekiyor. Bunun önüne geçmemiz gerekiyor. Arkadaşlarımız haberler yapmaya çalışıyorlar. E, yerel medyanın gündemini, nabzını okurlara aktarmaya çalışıyorlar. Ama burada sıkıntıyı da dile getirmeleri gerekiyor. Eğer sıkıntı dile gelmeyecekse, sıkıntı dile getirilmeyecekse medya kuruluşlarının ne anlamı kalıyor? O zaman sadece biz basın bülteni yayınlayalım, e, partileri övelim, vatandaşın sıkıntılarını aktarmayalım. Böyle bir habercilik sistemi yok. Biz yetkililerden hani illa tam her şeyi yazalım, işte şu olsun bu olsun demiyoruz. Tabii bir sınır olacak. Ama bu sınır da tanınmıyor bize maalesef. Nasıl oluyor? Haberi giriyoruz, bir kurumu eleştiriyoruz, işte şurada yanlış yaptınız diyoruz. Bak adamlar bizi arıyorlar. Bunu niye yazdınız, bu niye haber yapıldı? Bunun önüne geçilmesi gerekiyor. Eğer bunun önüne geçilmezse yerel medya büyük bir çöküşün içerisine girecek. Zaten şu an son çıkan internet yasasıyla birlikte artık yerel medya, özellikle haber siteleri işlerini yerine getiremez hale geldi. Basın ilan kurumundan reklam alamıyoruz. Basın ilan kurumundan arkadaşlarımızın reklam alabilmesi için bu ağır koşulları yerine getirmesi gerekiyor. Bu da maalesef Yani şu anki süreçte ben bakıyorum, Elazığ için örnek vereceğim. Haber sitelerinin tamamı bir araya gelse basın ilan kurumunun şartlarını yerine getiremiyor maalesef. Böyle bir sıkıntıyla karşı karşıyayız. O yüzden bu şartların muhakkak iyileştirilmesi gerekiyor. Ekonomik özgürlüğün haber siteleri açısından sağlanması gerekiyor. Sansürün kaldırılması gerekiyor. E, artı son olarak bu dolar kurundaki artıştan dolayı internet haber siteleri olarak yorumluyorum. E, hosting, domain fiyatları arttığı için çoğu arkadaşımız web sitesinin paketlerini yenilemiyor. Yenileme imkanına sahip olamıyor. Bu da büyük bir sorun teşkil ediyor. Eğer biz Türkiye'de internet haberciliğinin, basın kurumunun, medya sektörünün gelişmesini istiyorsak ilk başta ekonomik anlamda özgürlüğü sağlamamız gerekiyor ve sansürden vazgeçmemiz gerekiyor. Teşekkür ederim.